Herkese merhaba. Ee, YouTube kanalımdaki ilk videoma hoş geldiniz. Açıkçası çok şanslısınız çünkü ilk videoma denk geldiniz. <laughs> Hürriyet'te çalışıyorum uzun yıllardır ve teknoloji e, sayfasını yapıyorum orada. Burada ise YouTube kanalı üzerinde size en yeni teknolojileri tanıtmaya çalışacağım. Tamamen kişisel olarak hazırlayıp sunduğum bir sayfa olacak burası. Merak ettiğiniz bir şey olursa hemen yorum yazabilirsiniz ve daha yeni videoları görmek istiyorsanız beğenirsiniz veya abone olursanız çok daha mutlu olurum tabii ki. Çok daha fazla içerik üretirim ve sizlerle beraber olmaya çalışırım. İlk videoyu Realme'ye ayırdım açıkçası. Yeni telefonlarıyla biliyorsunuz geçen haftalarda Türkiye'ye geldi. Ee, bu videonun yayınlandığı süre itibariyle söylüyorum tabii ki. Realme altı, Realme altı i ve altı Pro isimli telefonlar. Realme altı ve altı i şu an yanımda. Evet. altı ve altı i gördüğünüz gibi. İki telefonda fiyatlarıyla gerçekten şaşırtacak telefonlar aslında baktığınız zaman, ama masa başına geçeceğim şimdi telefonu yakından göstermek için. Burada anlatmak istemiyorum hepsini. Ama gerçekten de çok beğendim telefonları. Özellikle altı i e, en uygun fiyata sahip olan telefon. altı i'nin kutusunu şöyle bir açayım ben. Masada zaten açacağım ama buradan da bir göstermek istiyorum. Büyük bir kutusu var bu arada gördüğünüz gibi ve bütün e, modeller sapsarı tabii ki kendi rengini taşıyor. Sizden önce tabii biraz kurcaladım. O yüzden jelatinde değil ama e, gayet güzel bir telefon baktığınız zaman. Yani iki bin liranın çok altında bir telefondan bahsediyoruz ve e, hiç de öyle durmuyor değil mi tasarıma baktığınız zaman. dört kamera var telefonda. Hepsinin tabii ki ayrı özelliği var. Ana kameramız, ultra geniş açılı, makro kamera, derinlik sensörü vesaire. E, ve arkada parmak izi tarayıcımız var zaten görüyorsunuz. Bunları da yakından göstereceğim şimdi. Ve gerçekten e, bu fiyata uygun bir telefon. Ben söyleyeyim en azından. Yani gidip de iPhone vesaire almayacaksınız ilk etapta. Zaten onların fiyatları biliyorsunuz çok yüksek. Eğer iki bin T L altında veya o fiyat bandında bir şey arıyorsanız Realme serisi altı serisi gayet ideal bu konuda. Açıkçası ilk kullanımlarında gayet güzel fotoğraf çektiğini gördüm. Şimdi ev karantinasındayız tabii ki. Çok dışarı çıkamıyoruz. İmkanlar kısıtlı şu an. Ama e, telefon çok hafif, iyi fotoğraf çekiyor. Geniş açısı olsun, ana kamerası olsun, portre fotoğrafı olsun. Gayet başarılı fotoğraflar çekiyor. Aynı zamanda tasarımı da gördüğünüz gibi gayet hoş. Yani aslında sadece ben fiyatına odaklanmıştım. Fiyat da çok uygun. Zaten Realme'nin telefonlarının genel olarak fiyatları uygun. O yüzden de Pro en üst modeli zaten. Henüz gelmedi elime. Onu da geldiği zaman beraber bakarız. Evet. Onu da altıyı da kutusundan çıkaralım. Evet. Bunu jelatinini bile çıkarmadım. Sizin için açacağım şimdi. Gördüğünüz gibi. Jelatinini açıyorum.
En sevdiğim şeydir ya. Telefonların vesaire herhangi bir cihaz. İlk açılışında şöyle şu jelatinden çıkarıyorsunuz ya öyle. Muhteşem. Delilik <laughs> diyebilirsiniz ama öyle. Evet. Bu telefonun mavi alışımlı bir rengi var şu an elimde gördüğünüz gibi. Ee, çok daha şık telefon değil mi? Diğeri beyazdı, bu mavi. Bunda da dört kamera var ama farklılıkları ufaktan, onu da söyleyeceğim birazdan. Modeller birbirine çok yakın aslında baktığınız zaman. Bu altı i, bu da altı. altı Pro sonra gelecek. Şimdi bu iki telefona bakalım ne özellikleri var. Masaya geçeyim hatta ben daha yakından anlatayım size. Biraz kurcalayalım. Ondan sonra da e, sonuç itibariyle bağlayalım bu telefon alınır mı alınmaz mı diye. Evet. Şimdi telefonlara yakından bakalım. Nasıl telefonlar bunlar? Ah, az önce söylediğim gibi bu soldaki altı i, bu da altı. Sağlı sollu bir şekilde böyle koyuyorum. Tasarım olarak aslında çok büyük bir fark yok gibi görünüyor. Mesela ama burada parmak izi mesela burada, diğerinde bu tarafta yok. Neden acaba, değil mi? Hemen tasarım farkını görüyorsunuz zaten. Ee, şimdi öncelikle ağırlığından başlayalım mesela. Telefonun hafif olduğunu söylemiştim. Bu altı i'nin ağırlığı yüz doksan dokuz gram, yani iki yüz gram gibi düşünebilirsiniz. Diğeri ise yüz doksan bir gram, aralarında bir sekiz dokuz gramlık oynuyor. Yani aslında altı biraz daha hafif. Ama bunu tabii ki çok hissedebileceğiniz bir fark değil iki telefon arasında aslında baktığınız zaman. Onun dışında ikisinde de çift sim kart desteği oluyor zaten. Bunları geçiyorum. İkisinin de ekran büyüklüğü altı buçuk inç. Yani baktığınız zaman tamamen aynı. Fakat şöyle bir farklılık var. Ben hemen tabii açmak istiyorum ama evet. Geliyor ikisi de. Şimdi tabii ekrana gömülü kamera var burada mesela Realme altıda. Açılıyor şu an. altı i'de ise gördüğünüz gibi damla çentik tasarımı kullanılmış. Bu farkı görebiliyoruz. Ama ekran boyları baktığınız zaman aynı. Ama ekran gövde oranına baktığınız zaman tabii ki altı çok daha fazla size ekran sunuyor. Bunu söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Ve çok hızlı açıldı <laughs> gördüğünüz gibi ama diğer telefonda kurulum yapmıştım. Şimdi öyle bir fark var. altı i'nin ekran çözünürlüğü yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel sadece ama altıda ise bin seksen iki bin dört yüz ekran çözünürlüğü olarak yüksek. Ekranları aynı ama ekran çözünürlüğü olarak altı çok daha fazlasını sunuyor diyebiliriz. Ekran cam, yani darbelere, çizilmelere karşı olan teknolojiden bahsedecek olursak da ikisi de Gorilla Glass üç teknolojisi kullanıyor. İkisi de Android on'la geliyor. Onu da söyleyelim. İkisi de Android on'la geliyor. İkisinde de grafik olarak birinde Mali G elli iki M C iki var, birinde Mali G yetmiş altı var, M C dört. Ee, işlemci olarak bakıldığı zaman da işlemcileri de birbirine yakın aslında. <clears throat> Birisi MediaTek Helio G seksen, altı i'den bahsediyorum şu an. MediaTek Helio G seksen kullanıyor. Bu da MediaTek altı yani MediaTek M T altmış yedi seksen beş Helio G doksan T işlemciyi kullanıyor. Bir nebze daha iyi biraz daha söyleyebiliriz.
Onun dışında tabii en çok merak edilen noktası belki kamera tarafı, onu söyleyebiliriz. Kamera tarafında ikisinde dört kamerası var gördüğünüz gibi. Peki fark ne diye diyecek olursanız ana kamera kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabiliyor. sekiz megapiksel ultra geniş açılı kameramız var. Devamında iki megapiksel makro kameramız var. Yani yakın bir objeyi yakın çekeceksek o makro kamerayı kullanıyoruz. Gerçekten de iyi fotoğraflar çekiyor. E diğeri de iki megapiksel derinlik sensörü. Bu da iyi portre, portre fotoğraflar çekilmek için zaten şart. L E D flash da hemen zaten sağında altıda olduğu gibi. Ön kamerada da on altı megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çekebiliyor. Damla çentikli az önce göstermiştim zaten. Bunu bir tarafa bırakalım şimdi. Diğerine gelelim. Peki bunun ne farkı var? Yine ana kamera diğerinde kırk sekizdi. Bunda altmış dört megapiksel. Yani çok daha net görüntüler elde edebiliyoruz bunda. Ultra geniş açılı kameramız bunda da var tabii. sekiz megapiksel yine. iki megapiksel makro kameramız var ve yine iki megapiksel derinlik sensörümüz var. Yani iki telefon arasında kamera bazında fark, fark ettiğiniz üzere biri kırk sekiz, biri altmış dört megapiksel görüntü kalitesi sunuyor. Tabii ki görüntü e, karşılaştırmak lazım, birebir yan yana koymak ama e, biraz daha iyi görüntü alayım diyorsanız elbette ana kamerası altmış dört megapiksel olan telefonu seçebilirsiniz. Ama fiyat eğer önceliğiniz varsa altıyı tabii ki her şekilde bu yarışı kazanan isim oluyor. E, video kaydına baktığımız zaman ikisi de zaten bin seksen p otuz F P S görüntü alıyorlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Hepsinde dört K desteği var. Şimdi mesela e, telefonun kurulumunu yaptığımı söylemiştim zaten. altı ile devam edelim mesela. Android on ile geliyor dediğim gibi. Burada şimdi şöyle biraz kurcalayalım neler var neler yok. Yazılım güncellemesini en son yapmıştım sanki. Evet. Realme U ara birimini kullanıyor bu arada. Onu da söylemiş olalım. Hakkında kısmına girecek olursak aslında özellikleri konusunda bir nebze biraz öğrenmiş olacağız. Android on gördüğünüz gibi cihazın adından tutun da kısmen bazı özelliklerine bakabiliyoruz. RAM'i dört gigabayt mesela bu cihazın şu an. Sadece arayüz biraz farklı tabii ki. Tamamen Realme ile alakalı bir şey bu. Ama e, gördüğünüz gibi gayet hızlı. Şak şak her şeyi açıyor zaten ilk kurulum yaptığımız nihayetinde. Evet. Diğeri de gördüğünüz gibi zaten daha kurulumu yapılacak ama aşağı yukarı çok da farklı değil. Evet, ben genel olarak telefonları beğendim. Fiyatlarına gelecek olursak tabii fiyatlar çok önemli. Şimdi <clears throat> uygun fiyatlı bir telefon üretiyor genelde Realme diye söylemiştik hatırlarsanız. Realme altı i'nin fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz T L. Gayet uygun. Diğeri ise altı olan, Pro olmayan tabii ki. dört gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası olan model yani. iki bin üç yüz doksan dokuz T L. Bunlar kampanya fiyatları tabii ki. Aralarında fiyat farkı var yani. Gördüğünüz gibi neredeyse kaç beş yüz lira bir fark oynuyor. Yani beş yüz lirayı sadece yani işlemcide çok farklı farklılık var. Kamerada biraz farklılık var. Bu farkı vermek istiyorsanız tabii ki yine Realme altıyı tercih edebilirsiniz ama e, Yani iki bin T L'nin altında bir telefon benim için zaten yeterli diyorsanız altıyı sizin ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacaktır. Bunu söyleyebilirim. Sonuç itibariyle gördüğünüz gibi fiyatları çok uygun bir telefondan bahsediyoruz. Özelliklerinde diyecek zaten bir şey yok. Bu fiyatın altında zaten telefonlar için gayet pek çok özelliğe sahip. Eğer e, iki bin T L civarında bir telefon arıyorsanız bu iki telefondan birini tercih edebilirsiniz. Fiyatlar arasında çok fazla büyük bir fark yok aslında baktığınız zaman. Ufak özellik farkları var sadece. O da sizin için ne kadar önemliyse zaten tercih etmeniz yeterli. Açıkçası ben kendi adıma gerçekten keyif aldım incelerken. Ee, özellikle maviye çok hastasıyım, mavi rengini. O yüzden bu biraz daha benim kanıma işlemiş olabilir. Ee, dolayısıyla bu telefonu size tavsiye edebilirim açıkçası. Bu telefonları daha doğrusu. Ama diyorsanız ki ben daha yüksek fiyatlı telefonlara bakıyorum, daha neler olur diye. Çok da gerekmiyor belki her zaman ama onları da ayrıca inceleyeceğiz tabii ki. Sizden tek istediğim şimdi tabii ki ilk videonun hatırına artık diyelim. Ee, lütfen yorumunuzu yazın. Benim için çok önemli. Daha ilk videom olduğu için, ilk videolarım olduğu için sizden gelecek feedbackler çok önemli. Eleştirebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Her şeye açığım. En nihayetinde ilk videom. Çok da iyi yaptım, muhteşem yaptığımı iddia etmiyorum. Ee, ne önerirsiniz? Hangi videolarla karşınızda olayım istersiniz? İçerik önerilerinizi de alabilirim. En nihayetinde meslek icabı birçok cihaz elime gelip geçiyor ve e, onları da burada zamanım olduğu takdirde mutlaka sizle paylaşmak istiyorum tabii ki. Önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Video ile ilgili başka neler yapabiliriz bunları da bekliyorum tabii ki. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yeni video attığımda mutlaka haberdar olun. Ve tabii ki beğenin. Olur mu? Peki. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.